Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir kutu açılımıyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız sevinirim. E, elli like üstü geldiği zaman bu serinin devam gelecektir. O yüzden like'ları atın arkadaşlar. Bu dükkana geldiğimiz zaman gördüğünüz üzere burada iki tane Hypercharge, on tane rastgele star hediyesi, altı tane rastgele hediye daha veriyor. Kostüm kostüm bunları da veriyor arkadaşlar. Ben size sadece bu e, özel teklifleri göstereceğim. on tane star hediyesi ve rastgele altı hediye var. Bunların arkadaşlar bir sürü yan hesaptan açacağız. Hangisi daha iyi bunu görmüş olacağız. O yüzden e, şimdiden yorumları yazın size ne çıktı. E, veyahut da tahmininiz nedir? Bence star hediyesi daha iyi veyahut da bu kutu daha iyi diyenler varsa yorumlara yazsın. İsterseniz ilk şöyle bir Hypercharge'ı alalım. Bastım hemen. Oo, Melodi'ye Hypercharge geldi. Bunu bin yüz falan yaparım artık. Hiper işe yarıyor gerçekten de. Bunu da hemen açalım. Bastık ve ne çıkıyor? Oo, sen Sandy o, o bir şey çıktı işte. <laughs> Sandy Hypercharge çıktı arkadaşlar. Bu güzel bak, ben bunu sevdim. Evet, hızlıca açmaya başlayalım. Ender yazdı büyük ihtimalle. Oyunun bir tık sesi fazla arkadaşlar. Şöyle kısalım. Evet. Büyük ihtimalle Ender ve Süper Ender diyecektim. Destansı yazdı. Evet, emoji ne verdiğini göremedim bu arada. Evet, gizemli yazdı, ne veriyor? Ah be, altın verdi. Bari güç puanı versin. Güç puanı da yok. Yine Ender yazdı. Bitti herhalde. Bitti mi? Az kaldı. Yine Süper Ender yazdı. Bu sefer bitti. Evet, ilkinden başlıyoruz. Destansı yazdı. Kostüm veriyor musun? Emoji verdi. Güzel bak. Güzel emoji verdi. Süper Ender ve Ender yazdı. Süper Ender destansı ne veriyor? Sprey verdi. Yine Süper Ender destansı. Ah be. Yine destansı verdi. Ne veriyor? Mücevher verdi. Evet, buradan romantik Dynamite'ımızı da alalım. Evet, bu kostümü çok beğenmedim. Hiçbir zaman kullanmam. Yani enayi kostümü diyebiliriz açıkçası. Evet, efsane Yunus hesabını geçtik. Burada da Surge ışıklı varmış. Hızlıca bunu alalım. Ben bunu almamıştım. Hatta hesabı girmiyordum ben uzun süreden beri. Bu kutu açılımı için girdim. Kardeşim de oynamadığı için e, hesap bir tık boşta kaldı. Tabi buraya da böyle kasacağız. Öncelikle Hypercharge'ları açalım. Evet, ilkinden ne veriyor? Max Hypercharge, yani bir tık nerf yedi ama yeni güzel. Evet, buradan ne veriyor? Leon verdi. Bu da güzel. Bir totem yapmak istiyorum arkadaşlar. Az önceki hesapta Dynamite'ın kostümünü en son almıştık. Burada ilk başta alalım. Belki totem motem bir şey olur. Efsanevi yazar, bir şey verir. Ne olur ne olmaz diye şunu ilk baştan aradan çıkar, çıkartalım. Evet, geldik serisine. beş tane ben, beş tane kardeşim açıyor bu arada. Haberiniz de olsun. Süper Ender yazdı. Yine destansı yazdı. Evet, mister P gülümseme. Yine Süper Ender altın verecek.
Ve bunu da Ender yazdı. Güzel, yine iyi. Yine bir şeyler veriyor yani. Oo, Nani kızma. Nani kızdı. Destansı on, yüz kredi, pardon on kredi diyorum. Evet, buradan da yüz altın verdi. Süper Ender. Hadi lan belki bir şeye gelir diyecektim ki hediyelerimiz bitti. Buradan kutuya geçelim. Bu arada kutu şu anda bir sıfır önde diyebiliriz. Emoji olarak daha güzel emojiler verdi. Evet, Süper Ender destansı. Evet, oyuncu simgesi verdi. Yine Süper Ender yazdı. Hadi bakalım. Bundan belki bir şey. Ah be. Ender. Yine Ender. Süper Ender. Hadi bakalım. Son. Sonuncusu. Ah be. Bum dedik, yine hesabımıza geçtik. Küçük kupa kutusu diyor. Hızlıca bunu da açalım. O burada bayağı bir ödül varmış. Bundan geldi, Kit'in kostümünü veriyor. iki de verdi bunu lan. İzci gaz. Güzel. Devam ki. Sprey verdi ve emoji. Evet, bunlarla lan bunu niye veriyor? Ha, tamam, bunları ben açayım hızlıca. Bunlar bu arada videoya yani şey olmayacak, dahil olmayacak. Sadece açıyorum burada yani. Oo, burada da gizemli varmış. Bunu alalım. Buradan yüzde yüz ya güç puanı ya da altın veriyor. Bakalım. Oo, karakter mi? Kostüm. Zaten kostüm olduğunu bir tık anladım yani ama orada heyecan olsun diye bir tık abartmış olabiliriz. Az önceki hesapta arkadaşlar ee, genelde bin altını en son almıştım. bin altını ilk başta alacağım. Tamam mı? Ondan sonra e, buradan Search ışık yılına basıyorum. Totem gibi bir şey deniyorum şu anda arkadaşlar yani. Genelde işe yaramıyor ama olsun, yine de iyi hissettiriyor bizi. Bastım arkadaşlar. İlk başta şuradaki Hyper Charge alacağım. Ve bastık. Ne veriyor? Bibi. Bak bu güzel Hyper Charge. Yani bayağı bir bamkünt falan filan böyle bir fena yapıyor yani. Bunu da hızlıca açalım. Daryl Hyper Charge geldi, güzel. Bence buradan artık bir efsane verir diye düşünüyorum. Çünkü hiçbir hesabı vermedi. Ender yazdı. Yine Ender yazdı. Uyan Ender uyan destansı yazdı. Bundan da Süper Ender ve sonuncusunda Süper Ender kardeşim açıyor. Hadi bakalım, bir efsanevi bekliyorum. Buradan Ender geldi. Destansı geldi, yine iyi. Destansı geldi yani. Ender geldi. Bu hesap bir tık daha şanssız oldu arkadaşlar. Emoji bile vermedi. Bunu da bu da son herhalde. Bakalım. Evet, bu da sondu. Burada altı tane rastgele hediyemiz daha var. Bunların isimleri yok bu arada. Yılbaşı hediyesi diyeceğim. Ee, bazen unuturum isimlerini.
Evet, birincisinden tırt, ikincisinden de tırt, üçüncüsünden destansı belki tırt. Tırt arkadaşlar. Evet, buradan az yani hiç, çok az veriyor ödül verdiği zaman. Hadi be. Süper Ender yavaş aç, yavaş ha. Yavaş yavaş aç, yavaş. Yavaş yavaş, ah be. Ama bu, bu arada şu anda bu yılbaşı hediyeleri daha önde arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet, yeni hesabımızda geçtik. Buradan da küçük kupa kutusunu hızlıca alalım. Basıyorum ve evet, üç elmas vardı. Oo güzel. Bu arada Charlie kostüm verirse var, çıldırırım diyecektim. Charlie verirse diyecektim, pardon. Ko- ko- Lan niye iki tane açtık? Arkadaşlar niye iki tane açtık? Bu arada bu şey değil. Yani kandırmıyorum şu an. Harbiden de iki tane açtık. Oha arkadaşlar, iki tane açtık. Niye? Bunu bilenler yazsın yorumu. İki tane açtık. Tekrar hoş geldin diyor. Sen yokken ben bu arada bu hesabı kadar uzun süre dur. Ya A F K kalmadım, ben bu hesabı sürekli girmiştim. Ulan hadi be, hadi bir saatten beri şu ekranda bekliyorsun. Hadi be, bir geçelim be. Oyna diyor bize ya. İptale basabiliyor muyuz ha? Şunu hızlıca açalım, bu sayılmıyor. Ne yazarsa yazsın, destansı mestansı işlemez. Ya gittik bir de Pem'i açtık ya. Ah, al Pem'i açtık, al. Al abi al. Bu arada Bibi alsaydım daha iyiydi orada ya. Bibi alsaydık daha mantıklıydı. Buradan da tarımızı seçelim. Hop tara, gelin saçınızı tarayın arkadaşlar. Buradan da Ender yazdı. Tamamdır. Bazı da baz almayacağım bu arada hiçbir zaman arkadaşlar. Orada dursun. Kutulardan çıkartalım bari. Bu, bu arada arkadaşlar e, bütün hesaplarda serilerini en son açmıştık. Bu arada serilerini ilk başta açmaya karar verdim. Hızlıca basıyoruz. Evet, ilk beş tanesi hemen açıyordum. beş tanesini de kardeşim açıyordu. İlkinden Süper Ender yazdı. Yine Süper Ender yazdı. E, Emz emoji verdi. Yine Süper Ender. Gizemli yazdı. Hadi bakalım buradan güzel şey. Ah be. Destansı. Hadi lan. Leon. Leon güzel yani. Leon en azından efsanevi bir karaktere verdi arkadaşlar. Orada da bir yani konuşmamızı da yapalım. Evet, Süper Ender. Hadi bakalım. Oldu mu? Hadi la. Artık bir şey ver, bir şey ver ya, bir şey ver. Lan nereye gönderiyorsun? Oğlum kutular giderse var ya, burada ters takla atarım ha. Hızlıca şu yılbaşı kutusunu da açalım. Bu yılbaşı kutusundan hiçbir şey çıkmadı bu arada ama diğerinden iyidir. Yani öyle de söyleyeyim. Bir şöyle yanlamasını açalım. Süper Ender destansı. Hadi lan. Hadi. Ya bu ne lan? Bu ne oğlum?
Ha, destansı gizemli. Hadi bakalım. Ne veriyor? Express Miss. Evet, Jackie verdi. Ee, güzel, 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 güzel verdi, güzel. Bu arada arkadaşlar yılbaşı hediyeleri daha güçlü olduğunu, daha iyi olduğunu da kanıtlamış olduk. Süper Ender yazdı. Yine tırt. Evet, yine Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Yani hesaptan Ender böyle bir taktik denedi. Oldu mu? Olmadı. Evet, buradan rastgele hyper şarjları da alalım. Yani totem için en son açmaya karar verdim bunları, o yüzden. Evet, gelmesini bekliyoruz. Hop dedik. Gümlettik. sekiz bit hyper şarj verdi. Yine güzel bak, güzel güzel. Güzel hyper şarjlar geliyor bak, yeni geliyor. O yüzden sorun olacağını düşünmüyorum. Bundan da artık bir Leon'umsu böyle bir şeyimsi güzel bir karakterin hyper'ını verirse mutlu oluruz diyecektim. Sotu güzel bak, bu çok güzel. Buna en çok buna sevindim. Evet, buradaki hesabımız da bitti. Videoyu beğendiyseniz like atarsanız sevinirim. elli like de yenisi gelecektir. Devam gelecektir. O yüzden like'ları atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Oo, karakter verdi, güzel. Byron gizemli olan.
Herkese hayırlı günler, herkes akıllı olsun, kimsenin de başı götü oynamasın. Hayırlı günler. Kapat amına koyayım.